Merhaba dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere M birden M üçe uzanan dünya turnuvasına katılma hikayemizden bahsedeceğim. Bu süreçte takımımızın başına gelenler, yaşanan olaylar ve bu süreçlerin nasıl işlediğine dair detaylı bilgilerin yer aldığı bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Türkiye'de ve dünyada oldukça sevilen MOBA oyunu Mobile Legends M bir Dünya Şampiyonası'nın Türkiye elemeleri on iki yirmi bir Temmuz arasında iki bin on dokuz tarihlerinde ilk kez yapıldı arkadaşlar. İlk yapılan dünya turnuvasında Türkiye'de yer almıştı. Bu duyurular sonucunda arkadaşlar toplamda iki yüz doksan altı takım M bir Türkiye elemeler için başvuru yaptı.
Ladies and gentlemen, that is day number one, and welcome to the Mobile Legends Bang Bang M one World Championships here.
Bu takımlar kendi aralarında tek maç üzerinden eleme maçları oynatıldı.
Today, the moment of truth is gathered here today. We are gonna be witnessing history in the making.
Oynatılan maçlardan sonra son on altıya kalan takımların maçları Mobile Legends'ın Türkiye YouTube kanalından canlı olarak yayınlandı.
Who will be the one and of course make it as the world champion?
Ve yarı finale kalan son dört takım için İstanbul'un en işlek alışveriş merkezlerinden birisi olan Forum İstanbul A V M'de bir sahne oluşturuldu. Bu sahnede hem yarı final hem de final maçlarının oynanması sağlandı arkadaşlar. Verdiği mücadele ile göz dolduran Evil Esports takımı tüm rakiplerini alt ederek Türkiye elemelerindeki payı olan on yedi bin T L para ödülünün yüz bin elmasın ve Dünya Şampiyonası'nın katılma biletinin sahibi oldu. Ödüller sahibini bulmuş, her şey güzel giderken olaylar yine patlak vermeye başladı. Evil Esports'tan bazı oyuncular ayrıldı ve bu ayrılık Dünya Kupası'na giderken oldu. Dünya Kupası'na giderken bu ayrılıktan sonra Evil Esports başka oyuncuları kendilerine katmak istedi. Yönetim buna izin vermedi dışarıdan oyuncu almalarına. Bazılarının yaş problemi oldu ve bunun sonucunda Evil Esports, e, ikinci olan takımdan bazı, e, transferler yapmak zorunda kaldı ve son olarak kadrosu şu şekilde şekillendi arkadaşlar. Emrah Demirci, Eş, Utku Berk, Ütün Katse, Ercan Şen, Luka Blight, diğer Ertaç Itachi, Furkan Aykanat Makır olarak dünya turnuvasına Evil Esports birincilik biletiyle alarak bu şekilde bu kadro ile gitti.
Welcome to Mobile Legends!
Takımımız en son halini aldıktan sonra artık gerekli rakip analizleri yapılmış, gerekli komplara çalışılmış, takım içerisinde düzenlemeler yapılmış ve her şey hazırdı. Her şey hazırladıktan sonra artık uçmanın vakti gelmişti. M bir Dünya Şampiyonası Malezya'nın Kuala Lumpur şehrinde yapılmıştır. Kuala Lumpur şehrinde Axiata Arena'da düzenlenen bu spor organizasyonu tam on altı bin kapasite ile tam tamına dolu dolu bir şekilde yapılmıştır.
O mesele. Ha, o mesele. Ne yazıyor ya? Malezya bayağı gelişmiş ya. E Harun ne yapıyorsun? Geç bir seni çekeyim şöyle ya. Selam yolla bakayım.
Hi guys.
<laughs> Harun bunlar hep hatıra. Bunlar hep hatıra. Şuradaki Hanzo. Aynen Hanzo. Abi
Gezdik, tozduk, eğlendik. Maç günü gelip çatmıştı. Bu arenada gerçekten bu kadar seyircinin önünde, on altı bin seyircinin önünde oynamak çok zor. Çünkü arkanızda bir taraftar yok. Sizi destekleyen kimse yok. Sadece kendiniz varsınız. Yanınızda bir koç yok, analist yok. Zorluklar içerisinde oraya gitmişsiniz. Bilmiyorsunuz, yabancı diliniz yok. Gerçekten zor arkadaşlar. Orada bu maçı bu kadar seyircinin önünde canlı olarak oynamak. Maç günü gelip çatmış, Sunspark karşısında galibiyetimizi almış, seriye bir sıfır önde başlamıştık. İkinci maça geçtiğimizde ise Sunspark biraz daha tutarlı oynamaya başladı ve onların kurmuş olduğu kahraman düzenine ayak uyduramaz olduk. Maç ilk başlarda ortalarda giderken daha sonrasında ise takımımız buna karşılık verememiş ve durumu bir bire getirmişlerdi. Sunspark durumu bir bire getirdikten sonra üçüncü maça geçtiğimizde ise üçüncü maçta Sunspark'a karşı neredeyse hiç cevap veremedik ve dakika on birde bu maçı da vererek seriye iki bir mağlup bir şekilde ayrıldık. Bu karşılaşma sonucunda Evil Esports üç win dört lose alarak toplamda dört puan alarak karşılaşmaya veda etti. M bir Dünya Turnuvası'ndan mağlup bir şekilde ayrıldık ve umutlarımızı seneye iki bin yirmiye M iki turnuvasına saklamıştık. M iki turnuvası düzenlendiğinde ise maalesef dünyada baş gösteren Covid on dokuz salgını sebebiyle M iki Dünya Turnuvası'na dış ülkelerden herhangi bir alım yapılmadığı için M iki Dünya Turnuvası'na katılamadık. Dünya çapında oynanma ve izlenme sayıları ile adından söz ettiren Mobile Legends Türkiye Şampiyonası finali yirmi beş Eylül iki bin bir Cumartesi günü Bedel ve X yedi takımlar arasında oldu. Bu karşılaşmaya geçmeden önce bu dans şovunu hepiniz izlemek istersiniz herhalde. Gelin isterseniz beraber izleyelim. İşte karşınızda Bedel takımı. Şimdi ise Bedel takımını yakından tanıyalım.
Alacağız sevgili izleyiciler ve ilk takımımız Bedel. X P koridorunda Yunshi ve ormanda Kazue. Orta koridor Farway. Serbest koridorda Asmo. Ve Bedel'in son oyuncusu altın koridorunda Alien.
Bedel takımını tanıdıktan sonra şimdi ise karşılaşmalara geçebiliriz. Final maçları sizin de bildiğiniz gibi X yedi ve Bedel arasında geçti. Bedel yedi maçlık bu serinin dört serisini hiç mağlup olmadan, daha önceki rakiplerine de mağlup olmadan tıpkı Evil Esports gibi namağlup bir şekilde finale kadar gelmeyi başardı ve finali söktü aldı neredeyse.
Bedel alıyor. Gerçekten onları kutluyorum. İnanılmaz bir seri. Best of yedi maçlık seride dördünü de alarak dört sıfır çekerek kazanmayı biliyorlar. Seyirci bize bu kadar uğraştılar.
X yediye hiç fırsat vermeyen Bedel bakalım M üç Dünya Turnuvası'nda rakiplerine fırsat verecek mi?
Hatta yani çeyrek finallere kadar, buradan sonra finallere kadar finale de baktığımız zaman dediğim gibi yani
Bedel bu arada bu karşılaşmayı kazanarak M üç Türkiye şampiyonu olarak birincilik madalyasının sahibi ve altmış bin liralık Türk lirasında ödülün sahibi oldu.
buraya kadar
Hiç uğraşmayın, ben sizin için hesapladım.
kupayı kaldırıp
Kişi başı on iki bin lira düşüyor arkadaşlar. Güzel para, cukka.
zaten.
Geçtiğimiz günlerde yapılan kura çekimleri sonucunda Bedel A grubuna düştü arkadaşlar.
Draw. You guys mentioned there for looking at, and right now it is probably gonna be Group
A grubunda Black, Red, M V G ile beraber bu gruptan çıkma ihtimalimiz yüksek.
Oh yeah, definitely. Again, we have champions from Onic Philippines, runner-up from the Philippines, Todak, the runner-up from Malaysia.
İnşallah Black'i yenersek büyük ihtimal bu gruptan çıkarız arkadaşlar. Ayrıca maçlarımız, ilk maçlarımız arkadaşlar M V G ile olacak ve altı Aralık'ta olacak.
So this is Group A, day one, of course.
altı Aralık'ta e, akşamüstü saat üçte olacak ilk maçımız.
On there.
E, bu şu anda Singapur'da olduğu için bu karşılaşma Singapur ile aramızda beş saat var.
Rafael, which one will you definitely be watching? Well, you're gonna watch them all, but which one will you make sure you don't miss?
Yani beş saat bizden önce Singapur.
Well, again, let's start with the very first one of the day.
Yani sabaha karşı biz de sabahleyin maçları rahat bir şekilde izleyebileceğiz bu turnuvada.
A very good matchup where we can see Blacklist International going up Red Canids, where again, Red Canids, they have a lot of potential.
Normalde gece yarısı sabaha karşı oluyordu. Zor oluyordu izlememiz. Bu sefer saatler biraz daha uygun gibi geldi bana.
We want to see them very well in M three.
Şimdi ise arkadaşlar rakiplerimizi tanıyalım isterseniz.
As of right now, Blacklist International is a very big wall for them.
İşte karşınızda bu turnuvada önümüze çıkabilecek rakiplerimiz.
Hurdle.
Let's find out right now.
Blacklist International, Philippines. B T K, North America. Onic Esports, Indonesia. Evos S G, Singapore. R S G S G, Singapore. Red Canids, Brazil. Vivo Keyd, Brazil. G X Squad, Middle East. Bedel, Turkey. Natus Vincere, Russia. Malvinas Gaming, Latin America. Todak, Malaysia. Team S M G, Malaysia. See you soon, Cambodia. Onic Philippines, Philippines. R R Q, Indonesia. Race to the top at M three Singapore twenty twenty-one.
Görmüş olduğunuz gibi rakiplerimiz zorlu ve profesyonel ama bedel de hakkını yiyebileceğiniz bir takım değil. Arkadaşlar ayrıca kura çekimleri sırasında o gece tüm takım kaptanları birer konuşma yaptılar canlı olarak bağlanıp şimdi karşınızda Farway'ın konuşması.
What I'm looking forward to the most about M three is seeing all these new teams in action, and one of them is Bedel from Turkey. We have Farway on the line. How are you, Farway?
Hello.
Hello.
Nasılsın Faraway?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Yeah. I am very well, thank you. What about you guys?
Ah, we're doing great.
We're doing great.
Thank you so much, Faraway, for being here. Now, Bedel is still shrouded in mystery from other teams. Do you think this is an advantage going into M three?
Çok teşekkür ediyoruz burada olduğun için. Ee, Bedel diğer takımlar için çok gizli kalmış ve keşfedilmemiş bir takım. Bunun M üç için bir avantaj olduğunu düşünüyor musun?
Evet, bu bizim için bir avantaj. Çünkü diğer takımları biz yakından inceleyebiliyoruz. Neler oynadıklarını biliyoruz. İncelemek için de fazlaca vaktimiz var veya örneklerimiz de fazla. Ama onlar bizi bu kadar fazla inceleyemeyecekleri için bu bizim için bir avantaj.
Yes, I think this is a big advantage for us because other teams are not know about us very well, and we are aware that what can other teams do. We always investigating their gameplay, so we will use this and as an advantage.
Yeah, having knowledge is key. But right now, I do want to know, how do you guys prepare for international tournaments?
Ee, Evet, bu gerçekten bir avantaj olabilir. Peki bir diğer sorumuz, bu uluslararası turnuva için nasıl hazırlandınız?
Bu Bu turnuva için ülke içindeki turnuvalara katılıp şampiyon olmaya çalıştık. Daha sonrasında e, M üç için olası rakiplerimizi bolca inceledik. Sonrasında sürekli ranked oyunları oynadık ve sürekli toplantılarla birlikte artık hazır olduğumuzu düşünüyoruz bu turnuvaya.
Uh, yeah, first of all, we have attended so many tournaments held within the Turkey in our country and watched the gameplay of other teams every day. And we played ranked games a lot, several times. And I can say that we prepared very well for that.
Lovely. Well, it's your first World Championship. We wish you all the best of luck and we'll see you soon. Thank you so much.
Şampiyonadaki ilk katılımınız, teşekkür ederiz.
Haydi çocuklar, biz size güveniyoruz, siz de kendinize güvenin. O emanetin evine gelme zamanı çoktan geçmişti.
Well, that was Farway from far, far away in Turkey.
Haydi başarılar bedel, arkanızdayız.
And if you like puns,